Rize Sahil Rekreasyon Alanı'nda Rize Belediyesi tarafından Kurtuluş Anıtı ve yeni tören alanı inşa edildi. Üzerinde şehitlerin isimlerinin yazılı olduğu alan ve Kurtuluş Savaşı'ndan günümüze milletimizin kahramanlıklarını anlatan rölyef çalışması da yer alıyor. Tasarlanan tören alanı içerisinde Şehitler Anıtı ve Türk Hava Kuvvetleri'nde kullanım ömrünü tamamlayan savaş uçağı da konumlandırıldı. Bronz panoya ait kompozisyonda yer alan tüm karakterler, dönemin siyah-beyaz fotoğraflarından yararlanılarak oluşturulmuştur. Panoda yer alan kişilerin duruşları, giysileri, silahları belge niteliği taşıyan bu fotoğraflardan feyz alınarak işlenmiştir. Kompozisyonun tam merkezinde yerel kıyafetleri ile anne baba ve çocuktan oluşan üçlü karakter yer almaktadır. Milletin temelini oluşturan aile kavramına vurgu yapılmak istenen bu bölümde yer alan anne ve baba figürünün omuzlarında asılı mavzerler ise vatan savunmasının ve savunma bilincinin adeta aileden başladığının bir göstergesidir. Panonun sol tarafında yerel kıyafetleriyle yer alan bir erkek ve kucağında bebeği ile bir kadın figürü bulunmaktadır. Yeni kurulan cumhuriyeti simgeleyen küçük çocuk karakter ise, bir babanın koruması altında ve bir annenin şefkatli kollarının arasındaymış gibi simgeleştirilmiştir. Panoda yer alan önemli unsurlardan biri de milli mücadele sırasında cepheye silah taşıyan insanların oluşturduğu bölümdür. Adeta zamanla, milli mücadelenin deniz kuvvetleri haline gelen Rizeli kayıkçıların yer aldığı bu bölümde, İstanbul ve Rusya'dan kaçırılan silah ve mühimmatların Anadolu'daki cephelere nasıl taşındığı anlatılmaktadır. Yine kompozisyonda yer alan, yaprakları yeni açmaya başlamış ağaç formu, kurtuluş ile gelen baharı temsil eder. Üzerinde yer alan tek atmaca figürü ise adeta bir bekçi gibi ağaçtaki yerini almaktadır. Ayrıca burada Rize'nin kurtuluş tarihi de belirtilmiştir. Panonun son bölümünde ise siyah-beyaz fotoğraflardan yararlanılarak kompozisyona eklenen İpsiz Recep karakteri ve o dönemin çete üyeleri yer alır. Kararlı duruşları, sert mizaçları, kendine güvenli tavırları ile bu üçleme panonun yine en önemli unsurlarından biri olmaktadır. Ve son bölümde ellerinde Türk bayrakları ile koşan atlılar yer alır. Bu atlılar, sonsuza dek devam edecek milli mücadeleyi ifade etmektedir.